Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Masal Can. yediden yetmişe herkesin beğeneceği bir Ramazan pidesi ile karşınızdayım yine. Hadi gelin hep beraber bu muhteşem pideyi nasıl yapmışım birlikte izleyelim. bir su bardağı ılık süt, bir yumurtanın beyazı, sarısını üzerine kullanmak için bir kenarda bekleteceğim. bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker, yumurtanın sarısına iki yemek kaşığı süt ekleyip pidelerimin üzerine süreceğim. bir yemek kaşığı aktif maya, yani toz mayam var. iki su bardağı ılık suyum var. Ve yumurta sarısı hariç diğer bütün malzemelerimi yoğurma kabıma aldım ve iyice çırpıyorum. Sonra unumu kontrollü bir şekilde ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. beş su bardağı unumun tamamını ekledikten sonra elle yoğurma işlemine geçiyorum. Yoğurma işlemim bitti. Tekrar yoğurma kabıma aldım ve kapağını kapatıp hamurumu dört saat mayalanması için bekleteceğim. İstediğim şekilde mayalandı ve hamurumu tekrar tezgahımın üzerine aldım. Burada da biraz kendini toparlaması için yoğuracağım. Hamurum kendini toparladı. İki eşit parçaya bölüyorum ve yuvarladıktan sonra tepsi mayası için yağlı kağıt koyduğum tepsiye alıp tepside de kırk dakika kadar bekleteceğim. Tepsi mayam da oldu arkadaşlar. Üzeri için ayırdığım yumurta sarısının içine iki yemek kaşığı soğuk sütümü ekleyip iyice karıştıracağım. Pidemi hazırladım. Son aşama olarak susam ve çörek otunu da ekliyorum.
Ardından önceden iki yüz derecede ısıtılmış fırına tepsimi sürüyorum. Yalnız burada dikkat etmeliyiz çünkü üzeri bir anda kızarabiliyor. Birinci pidem fırında ve pişmesine az bir süre kala ikinci pidemi de fırına gönderiyorum. Pidelerimi fırından çıkardım ve etrafı mis gibi pide kokusu kapladı. Bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.